Selamünaleyküm arkadaşlar, bugün yeni bir videomla karşınızdayım. Ee, Videom ne diye soracak olursanız, Google Play ücretsiz kod alma, FunTap diye bir uygulama var arkadaşlar. FunTap. Bu uygulamayı öncelikle Play Store'da indiriyoruz. Play Store'ya giriş yapıp, şu arama motorunda FunTap yazıyorsunuz arkadaşlar. FunTap. En başta zaten arkadaşlar sıralama yanlış olabilir şu uygulama ben indirdim aç aça basıyoruz uygulamamız yüklendi Kadire kabul ediyoruz arkadaşlar ye İlk geldiğimiz için arkadaşlar 5 dolar verdi arkadaşlar. Let's go, haydi gidelim arkadaşlar. 5 dolara gidelim diyor. Şimdi arkadaşlar burada gelelim ücretsiz bedava Google Play kodunu nasıl alacağız? Arkadaşlar şimdi bir saniye. Şu kasut, e, casu yazıyor arkadaşlar. Şu sağ üst köşede giriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada PayPal var arkadaşlar. PayPal e, şu an ülkemizde kullanmaya mümkün olmayan bir e, şey arkadaşlar, bir kredi kartı gibi bir şey. Amazon gift kartı var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın 22 USD Play Store gift kartı yazıyor burada. Bunlar bir kod alacağız arkadaşlar. 22 USD'de 20.000 coins lazım. Bizde 5.000 coins var. Bakalım 22 USD'de Türk lirasıyla kaç TL ediyor. Hemen hızlıca yazıyoruz. Bakın arkadaşlar 162 lira 81 Türk lirasıymış. 162 TL değerinde bir kart alabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar 5000 puanımız var. Ve bu kodda 20.000 coins. Evet arkadaşlar 15.000'e ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar gelelim bunu nasıl alacağız. İnternetim yavaş arkadaşlar kusura bakmayın. Arkadaşlar videolarının devamını gelmesi için takip ve beğeni beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi arkadaşlar videoya geçiyoruz tekrardan. Şurada arkadaşlar World Puzzle var. Şu uygulamayı indirelim bu oyunu. Üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Bizi Google Play'e gönderdi. Sizinle beraber ben de yapıyorum şu an. Yükle diyoruz. Uygulamanın yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. yükleniyor arkadaşlar. Hemen hızlıca. Evet arkadaşlar. Yükleniyor. Yüklendi arkadaşlar. Aç diyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey var bu şu oyunda biraz duruyoruz yani birkaç dakika böyle bir 5-6 dakika kadar falan bir süre basıyoruz artık arkadaşlar mesela bir oynamaya çalışıyoruz nasıl bir şey. Evet arkadaşlar yazdık. Böyle reklamlar gelebiliyor arada. Bekleyin arkadaşlar reklamı geçiyoruz. Evet arkadaşlar şu an bildirim geldi üstten gördüğünüz gibi. Bir saniye. World Puzzle uygulamasından girdik ve arkadaşlar gördüğünüz gibi 5011 tane oldu. Hangi uygulama ne kadar coins kazandırıyor ben bunu bilmiyorum. Yani deneyerek göreceğiz. Siz de deneyerek göreceksiniz tabii ki. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bu videomu paylaşın ayrıca arkadaşlar. Tekrardan videomuza geçiyorum. Şimdi arkadaşlar sizin gördüğünüz gibi kanıtlı 5011 tane oldu arkadaşlar. Mesela sizin için bir oyun daha seçiyorum ben. Arkadaşlar şu oyun. Hexamistik şunu seçelim. Play diyoruz. Ok. Yine bizi Google Play'e yönlendirdi arkadaşlar. Bunu da ekliyoruz. Yüklenirken arkadaşlar kanalın şu an küçük kanalını büyütmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sizin de destekleriniz sayesinde izleyin ve izletin videolarımı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer dediklerimi yaparsanız çok sevinirim ve videolarımın devamı gelecektir. Bunlardan emin olun. Yüklendi arkadaşlar bekliyoruz. Oyun oynamanıza gerek yok arkadaşlar o kadar fazla. Aç diyoruz. uygulama oyunu indirdiğimizi anladığı an zaten otomatikman paramızı veriyor. Girin arkadaşlar. Oynuyoruz mesela. Ben oynuyorum. Siz kendiniz bilirsiniz. Şu an arkadaşlar şu oyunu oynamak çalışıyorum ama Tek fazla olmuyor gibi. Nasıl bir Collect oyuncu arkadaşlar. Bu bu oyunu izleyelim arkadaşlar. Videoyu izleyip puan alıyoruz. Bu reklamda da gördüğünüz gibi arkadaşlar, PayPal Avrupa'da ve yurt dışında kullanımlı olan bir kart şekli arkadaşlar. Eğer Türkiye'ye gelirse geldiği gibi bunun da kullanımlı açık videosunu size çekeceğim. Tabi eğer abone olup like atarsanız bu videoları görürsünüz. Haberdar olursunuz. Yani paylaşırım sizinle. Evet arkadaşlar. size işte bildirim geldi gördüğünüz gibi. Çıktım. Bakın arkadaşlar. Geldiğim gibi 5011 taneydi. 5022 tane oldu. Arkadaşlar e, galiba her oyun başına 11 tane veriyor. Ve 5022 tane 15 bin tane daha biriktireceğiz, evet, kes oluyoruz. 22 USD gift card alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle pek çok uygulama var yani yalnız bu uygulama değil. Arkadaşlar bu kodları almak biraz zor olabiliyor yani 20 bin coins bunu biriktirmek yaklaşık bir iki ayınızı alabilir. Ben açıkçası kendim biriktirmeyeceğim. Eğer siz biriktirmemi istiyorsanız. Eğer yani biriktirdim size de bir video atarım. Nasıl biriktirdiğimi bunun hilelerini bulurum ve gönderirim arkadaşlar. Siz de kolaylıkla Google Play kodu satın alırsınız. İsterseniz PUBG Mobile uygulamasına oyununda orada ucu yatırabilirsiniz. Herhangi bir YouTube şeyinde yani istediğiniz şekil bir sanal dünyada bir satın alım yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi söylemiştim. 22 üyesi 162 Türk Lirası'na denk geliyordu. 162 TL değerli isterseniz e, PUBG Mobile'da ben bir defa öyle atmıştım. E, PUBG Mobile'da yatırmıştım, atırmıştım. RUARPAS açmıştım birkaç defa. Bu Bela Bakkullar sayesinde. Eğer isterseniz de bu videoların devamı öyle gelebilir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İlerideki videolarımda buluşma dileğiyle. Görüşürüz.